Gel böyle.
Hey maşallah.
Evet.
Kaç tane tosun var burada Cemal amca?
kırka yakındır efendim.
Ya buna öncülük ettim. Bu aslında bu yapılabilecek bir şey olduğunu bütün köylülere böyle göstermek lazım.
Evet, köylüler biliyor da biraz.
Biliyordu ama böyle senin gibi bu işe hiç e, girişen kimse olmadı.
Evet. Evet.
Bunların hepsi kurbanlık değil mi?
Kurbanlık evet, kurbanlıktır bunlar.
Kurbanlık.
Sayın doktorum, kurbanlıktır bunlar. Yerli malıdır bunlar. Halis yerli malı, yaylalardan toplanmış.
Yerli. Nereden geliyor bunlar? Kars tarafından mı geliyor?
Ya, yok Cama Boğazı'ndan, Taşköprü yaylası bunlar.
Çam.
Yaylalardan toplanmış.
Ha, yaylalardan.
Toplanmışlar evet.
Şu anda e, tamamen besiye, kiloya.
Evet, kiloya kurbanlık vereceğiz. Nasip olursa Allah verirse. Bakalım ne olur, amin.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Evet.
Hey maşallah. Hey maşallah. Ama bunlar uysal oluyor böyle e, alıştığı için herhalde.
Ee, biraz yok uysal da değil ya, bakmasın.
Dışarıda olsalar saldırırlar mı?
Ee, yok yok bir şey yapmaz.
<laughs>
Evet. Evet. Bunu nerede seyredeceğiz? Hangi kamerada?
E, cep telefonundan atarım sana, izlersin.
Evet. Şimdiden işaretleme yapıyoruz isteyen vatandaşlara.
Aa, söyle söyle. Evet, kurban hissesi için e, ben telefon numarası eklerim oraya Süleyman'ın. Ona zaten ulaş, ulaşırlar ha.
Süleyman evet, Süleyman. Süleyman şey.
Olur yani bu.
Evet.
Kesimleri de burada yapılıyor tertemiz.
Burada yapılacak evet.
Burada da genç yakışıklı e, Seydi Rahman Özbek.
Evet. Yerli Af, Afgan, Afgan, Özbek'ten, Afganlardandır.
Nasılsın Seydi? Eyvallah. Özbek olduğu için Türkçeyi güzel biliyor. Bizden daha güzel konuşuyor.
Evet.
Bu hayvanlara göz nuru gibi bakıyor burada. Sağ olsun. Biz de kendisini çok seviyoruz.
Ablamız.
O artık bizden biri oldu.
Evet.
Değil mi?
Evet.
İyi hadi bakalım. <laughs>
Evet.
Sev bakayım onu. Bu arada Cemal amcamız e, kasap. E, Maçka yolunda eskiden çok güzel bir yeri vardı. Sonra orayı kapattı.
İflas etti de iflas etti gitti.
Yok öyle iflas değil. Onun ömrü, onun ömrü o kadardı, öyle demek lazım.
İflas ayıp olur.
<laughs>
<laughs>
Şen, şen şakrak, neşeli bir amcamızdır.
İşimiz evet, sağ ol.
Muhabbet amcamızdır sağ olsun.
Allah razı olsun.
E, her türlü muhabbete
Evet.
her insandan çok rahat iletişim kurabilir.
Müşteri bekliyoruz.
Evet.
Şimdiden işaretliyorlar bazıları vatandaşlar.
Kurbanlık arayanlar buyurun.
Kurbanlık dükkandan işaretleyen oldu diyor.
Aynen.
Kiloya şu kiloya vereceksin diye. Kilodan. Gel. Konuşmayın bakalım ya.
Bunlarda tane olan var mesela. Bu tosun değil.
Bir tane evet.
Ha.
Var sen öyle sen anlaysın var. Bir tane var.
Ben köyde geçti çocukluğumuz biz.
Doğru. Nasıl yakaladı tane yerde gördün mü? Evet, iştahları var değil mi? Nasıl iyiler?
Var var maşallah. Sularını verdin mi Rahman?
Sularını?
Sularını içtiler mi? Suyuna yetişemedik ya. Suyu içerken güzel görünüyor ya. Su aşağı hiç gitmiyor ya.
Evet. Evet. Sularını ver.
Altiyenci ahır boş değil mi?
Evet. Boş boş hemen tamam.
Altiyenci ahır boş. Evet. Evet, Cemal amcamız burada güzel de bir mezbahane yaptı.
Evet, kesim yerini burada yapıyoruz.
Aha. Gayet hijyenik, sağlıklı şekilde yapılıyor.
Yapacağız inşallah. Yalnız oralar biraz berbat görünüyor, oraları çakma.
Cemal amca cep numaranı söyle bakayım buraya.
sıfır beş yüz otuz iki altı yüz elli beş sıfır iki yetmiş iki Cemal Kibar.
Evet. Evet. Cemal Kibar. Tamam, şimdi onu oraya yazma da yazacağım.